Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ama bugün bayağı mutluyum, niye biliyorsunuz? Çünkü bugün kiti açacağım arkadaşlar. Bayağı bir kiti açacağım yani. Bilmiyorum, bayağı az kalmıştı. Elmas falan yetmiyor, o yüzden bakın. 4000 kupa olmama son 10 kupa kaldı. Bunu inceleyeceğiz falan filan arkadaşlar. Şimdi hızlıca maçımıza geçelim. Bir tur oynayıp zaten kiti alacağız arkadaşlar. Ben şaşırdım zaten kit aldığımı. Bilmiyorum. Şunu alacağım.
Time to go to work. Let's go kick some dirty.
Yemeğim ha.
Seriously?
Niye savaşıyorsunuz? Bot galiba, bilmiyorum.
Will I put my friend?
Yani bot olabilir. Ama biraz bu arada yüksek sesle konuşmaya çalışacağım çünkü bazen şıkır şıkır şey sesler geliyor, bilmiyorum.
You look cool.
Son bir gol ve kiti aldık. Şu an kiti aldık yani. Bir şeyler deneyeceğim üstünde. Ve kiti aldık. Bir de alamıyormuş yani. Alamıyor böyle şey diyormuş. Önce karakter falan. Ve kitimizi aldık. Uf, şunun güzelliğine bak ya. Bunu YBC bile alamamıştı belki de, bilmiyorum. Çok kolay alınıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kitimizi sonunda almayı başardık. Ben bunu aldığıma şaşırdım. Nasıl aldığımı söylesem bilmiyorum. Bayağı büyük zaten. Aldım işte, bilmiyorum, şey değiştir falan diyordu, bilmiyorum. Bir şeyler diyordu ama al bilmiyorum hiç. Şimdi bunu kontrol edeceğim. Nasıl bir şey olduğunu. Seçelim. Abi şu an kit aldığıma inanamıyorum ya. Bayağı kısa sürede aldık yani. Şimdi arkadaşlar ben bunu çift hesaplaşma deneyeceğim. Ya dur. Biz bir şunu 40 yapalım. Şey yaparız. Ben bakın ultimi doldurup şeyleri deneyeceğim. Böyle ultimi doldurup takım arkadaşlarımı atlamayı falan deneyeceğim. Bu kiti pek bilmiyorum yani. Kullanmayı oynamayı pek bilmiyorum. Vuruşu yani iyi, kısa.
Bunu da arkadaşlarımızın üzerine atlayabiliyormuş. Aa evet. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımın üzerine atlayabiliyormuşum.
Don't start believing.
Ölmeyin he. Oğlum çok güzel lan. Aa indim. At ileri. Oğlum bir de var ya. Bu hani böyle ultisini açınca böyle zıplıyoruz ya böyle arkadaşlar. Top elimizden gidiyor ya. Ben orada bile yani düşmüyorum. Bayağı iyi şu an. Ve kazanma serisinde 40 yaptık. Bu da güzel bir şey. Çok güzel ya. Neyse tekrar oynayalım. Bir de düşmanların üstüne oynayacağım. Arkadaşlar şimdi bakın. Kendi takım arkadaşımıza yaptığımızda bize şey veriyor. Yani bize şey veriyor derken şey atabiliyor arkadaşlar.
Cat's out of the bag.
Karşı takıma bakacağım şimdi, bekleyin.
Smartphone.
Bir de bak ultisi de kendi oluyor. Bu çok iyi olmuş. Bayağı iyi olmuş. Dur. Oo, kavga ediyor galiba. Oğlum ne ara öldürdün bul be. Ben olsam ölürdüm. Ben Kit'i gördüm arkadaşlar ama hiç oynamadım.
Did I smell tuna?
Bilmiyorum yani. Of, bayağı iyi, bayağı iyi. Öldürdüm. Şimdi şunun üstüne atlayacağım. Öldürme be. Ama lazım o bana. Ama oğlum arkadaşım yok. Aa, ileri atılabiliyoruz bak. Nasıl bir şey anlamadım.
What a catastrophe.
Ben çift hesaplaşma denemek istiyorum bunu.
Thrilled to be here.
Bununla çok hızlı öldürülür bu arada. Adamlar hani ultisi çok hızlı doluyor arkadaşlar. Yani vurduğumuzda falan menzil de çok hızlı doluyor.
Smells fishy here.
Bilmiyorum, bayağı güzel ha.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Siz nasıl buldunuz arkadaşlar, söyleyin. Bence çok güzel, aşırı güzel hatta. Bu ne?
Feline
Bu da şey kostümü. Ha. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kitty Kit böyleymiş. Okuyalım. Star Toon Studios'taki koyu hayranlarına imza fotoğraf dağıtmaktan başka bir şeye fırsat bulmayan çizgi film kahramanı Kit, görünüşü yerine performansıyla tekrar ünlü olma hayali kuruyor.
Arkadaşlar bu kit galiba birçok filmde mi ne yer almış? Öyle diyorlardı, bilmiyorum. Sağlık 4200. Saldırı bayağı fazlaymış. İyi. Barley direkt keser yani bu. Taşı beni. Ha. Taşı beniymiş. Taşı beni diye bir süperi varmış. Başka bir savaşçının üzerine atlayıp sırtına çıkar. Dost savaşçıları iyileştirirken düşmanları için de zaman verir. Koni şeklindeki bir alanda yakınındaki düşmanlara pençeleriyle saldırır. Başka bu ne? Bu niye artıyor lan? Ya bu pençe. Ha bu şey. Ha, dost savaşçıların üstüne çıktığımızda. Dost savaşçıların üzerindeyken düşmanlara patlayan yün. Uf, bu karakterin efsanevi olması bayağı şey bu arada. Normal çünkü bak. Hem aksesuarda görünmezlik var arkadaşlar. Bunu görmüşsün tabii ki de. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Birinci seviyede ulaşamıyor. Yani az bir şey kala. Sonra kostümleri bir tane şu anlık. Ama daha gelir diye düşünüyorum.
Did I smell tuna?
Aa, bunlar beleş mi? Yok değil.
Oh, did I smell tuna? Oh, did I smell tuna?
Bu değilmiş. Allah. Bunu buraya koyacağım.
Did I smell tuna?
Güzel karakter bu arada. Kötü değil. Hiç kötü değil hatta yani. Ama kötü diyen de yani. Yuh. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dediğim gibi bayağı güzel bir karakter. Atışları falan bayağı iyi. Bir de bana ben şey deneme şeyinde istiyorum.
Don't start believing.
Şurada denemek istiyorum yani. Eğitim alanında. Vuruşlarına falan bakacağım. Sonra videoyu bitireceğiz zaten.
Wow, I'm a cat.
Bakın abi, vuruşu pençe gibi.
Try to get over it.
Kaç hasar veriyor? 300 puanda. 1120. Bunu hızlı hızlı yapınca zaten adam direkt, yani bu kit karakteri yenilmez oluyor.
Oh, did I smell tuna?
Bakın. Şunu al. Atlayamadım. Dal şunu. Burada Darly gibi hemen.
Flounce and
Aa, ben bunların üstüne niye atlayamıyorum ya? Dur.
Oh, did I smell tuna? You are stuck with
Aa, bunların üstüne atlayamıyorum. Bir dakika, şey için kullanılabilir bu süper gücü. Dur. Heh, böyle düşmanları hızlıca gelmek için böyle. Böyle mesela yanına geldim, böyle hızlıca öldürürsün adam.
Mark my claws. You'll remember this. Oh, did I smell tuna?
Yani isabet ettirem normal üstüne yani biniyor ya. Taşı beni diye bir şey var ya. İşte onun yerine böyle adamın böyle mesela böyle yön diyelim atamadım, hızlıca böyle kesersin yani.
Oh, did I smell tuna?
Neyse arkadaşlar böyleydi. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir karakter. Kit karakteri. Bunu bu arada yeni başlayanlar çok kolay alabiliyor. <clears throat> İstersen yeni hesap açın. Bilmiyorum yani. Ben bunu anı olsun diye video çektim.
Neyse, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.